Ahmet Han Hazretleri hani İngiliz'in, Fransız'ın, Yahudinin, Ermeni'nin, Rus'un bütün şerirlerin düşman olduğu o güzel dedemizin ihya ettiği bir tabya burası. Yani kardeşler 1884'te şimdi insanoğlu akıl bahşeden Rabbimiz bu akılla bir muhakeme yapması gerekirken ya demiyor mesela içimizde bir kısım hainler o Veli Sultan'ı düşürmek için İngiliz'in koluna girmiş, Fransız'ın, Alman'ın, Yahudinin, Ermeni'nin koluna girmiş maalesef. Ve bir cihan devletini yıkmışlar. 650 sene yaşayan, 650 sene yaşayan ve 350 senesi dünyada lider devlet olarak bakın. Dünyada böyle yaşamış bir devlet yok da. Böyle bir devleti İngiliz'in, Fransız'ın, Yahudinin, Ermeni, Rus'un koluna girerek yıkmışız. Gaflete bakın. Ve dün Türkiye yerde sürünürken, İsrail bizim can damarlarımızda gezerken, bugün Türkiye'yi ihya eden bu muazzam teknolojiyle Amerika'yı Irak'ta, Suriye'de Rus'u bize getiren bu milleti bakın hizmetle bu seviyelere ulaştırma adına çırpınan zat İngiliz'in hedefinde, Fransız, Yahudinin, Ermeni'nin hedefinde düşman ama biz de bir kısım insanlarımız ne yapıyor? Tarih boyunca bu gaflet yaşanmış ve ümmeti Muhammed hep maalesef felaketten felakete sürüklenmiş. Hakkın hatırı âlidir diyor Hazreti. Hiçbir hatıra feda edilmez ama maalesef nefislerin adına maalesef hesaplar, menfaatlerin adına hesaplar yapılınca maalesef bakın neler yaşanıyor kardeşler. Değerli kardeşlerim, 1884'te Abdülhamid Han Hazretleri Asaf Paşa'yı buraya gönderiyor. Çanakkale Savaşı'na kaç yıl var? 84, 14 dersek kaç yıl? 30 yıl değil mi? Bak 84, 14, 30 yıl. 30 yıl önce bak. Nasıl bir efendim sevda, din, vatan, namus anlamında bir gece gündüz dinime, vatanıma nasıl faydalı olabilirimin mücadelesiyle 30 sene önce buraya Asaf Paşa'yı gönderiyor. Git diyor. Çanakkale'nin iki yakasındaki kale ve tabyaların vaziyetini bana rapor et. Ve Asaf Paşa geliyor, vaziyeti rapor ediyor. Hemen o sene Boğaz'ın iki yakasının ihyası 84'te, 1884'te başlıyor, 1896'da bitiyor. Kaç sene? 84, 96, 12 senede bitmiş gençler.
Ve bütün eski yapıları topuyla, bütün levazımatıyla ihya ederken yeni en stratejik noktalara, mesela yukarıda Yıldız Tabya var, yanından geçtiğiniz Değirmenburnu Tabyası var. Hemen bu tabyanın karşısında Anadolu Hamidiyesi, biraz ileride Rumeli Hamidiyesi, biraz ileride Mecidiye, bunun karşısında Dardanos vesaire. Bakın, birçok savunma noktaları yaparak Çanakkale'nin geçilmezliğine vesile oldu. 1896'da bitti ve o Veli Sultan maalesef Yahudinin, Ermeninin, İngiliz'in, Fransız'ın, Rus'un, Alman'ın projeleriyle 1909'da alaşağı edildi. Jön Türkler, kafası çalışan sözde gençlerimizi Fransa'da Fransızlar, İngiltere'de İngilizler ne yaptılar? Vatana hain haline getirdiler maalesef. Elin gavuru beni niçin efendim böyle bana destek oluyor? Hesabını muhakeme yapamadılar maalesef. O Jön Türkler sonra ne oldu? İttihat ve Terakki oldu. Ve İttihat Terakki Veli Sultan'ı 1909'da alaşağı ettikten sonra bu dünya devleti kaç sene sonra bitti, yıkıldı? 8 sene sonra. Bu Veli Sultan da önce biliyorsunuz Selanik'te, sonra Beylerbeyi İstanbul'da sarayında gözetim altında. Çanakkale'ye 1915'te düşman dünyanın en güçlü donanmasıyla, İngiliz-Fransız Birleşik Donanmasıyla yüklendiklerinde başta Sultan Reşat var ama işleri gören İttihat ve Terakki. İttihat ve Terakki'nin bu meşhur isimlerinden biri Talat Paşa, Dahiliye Nazırı. Bir heyetle Abdülhamid Han Hazretleri'nin karşısına dikiliyor. Efendim, düşman dünyanın en güçlü donanmasıyla Çanakkale'ye yüklendi. Bugün yarın İstanbul düşebilir. Sizin düşmanın eline geçmeniz bu milletin felaketi olur. O yüzden kardeşiniz Sultan Reşat'ın selamı var. Sizin için Konya'da Çelebi Köşkü hazırlandı. Sizi oraya nakletmek istiyorlar. Emrinizi bekliyoruz deyince o cennet mekan dedemiz sen ne diyorsun diyor. Ceddim Fatih İstanbul'u fethederken Bizans İmparatoru Konstantin İstanbul'u terk etmedi. Bizimle savaştı, surların dibinde öldü.
Sade dünyası olan o adam İstanbul'u terk etmezken, cennet bizi bekliyorken bize ne olmuş ki Konstantin'den geri kalalım? Düşman buraya gelirse savaşır, şehit oluruz. Ama buradan bir adım geri atamayız diyor. Hem kardeşime selam söyle. Ben Çanakkale'nin iki yakasını kale ve tabyalarla öyle tahkim ettim ki düşman orayı geçemeyecek diyor.
Allah Allah.
Geçebildi mi kardeşler? Ama kahrolan Fransız, Ermeni gece gündüz o güzel dedeme küfür ettiler. Tamam, bunlar gavur, bunları anladık. Peki bize ne oldu? Yıllarca okullarda koro halinde bu dedemize niçin Kızıl Sultan diye hakaret ettik? Küfrettik, neden acaba? Ya Rabbim bizi cehaletten kurtar Allah'ım.
Amin.
Tarihinden habersiz, dininden, değerlerinden habersiz zavallılar olmaktan bizi muhafaza et Allah'ım.
Amin.
Ve o güzel ecdadın ruhunun şadına vesile olacak iman, Kur'an hizmetiyle, vatan hizmetiyle bizleri aziz kıl Allah'ım.
Amin.
Bu güzel ecdada rahmet et Allah'ım.
Amin.
Ruhu için El Fatiha.